Altan Dönmez'in yönetmen koltuğuna oturduğu romantik komedi dizisi Sen Çal Kapımı başarılı oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Bu videoda sizlere Sen Çal Kapımı dizisi oyuncularının gerçek yaş, boy ve burçlarından bahsedeceğiz. Dizinin en dikkat çeken karakterlerinden biri olan Selin'i canlandıran başarılı oyuncu Bige Önal'la başlayalım. bir Şubat bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kova burcu kadını olan Bige Önal, mavi renkli gözleriyle de dikkatleri üzerine çekiyor. otuz yaşındaki oyuncunun annesi eski manken Mine Baysan, babasıysa Galatasaraylı eski futbolcu Erhan Önal'dır. Popülerliği çok da sevmeyen güzel oyuncunun boyu bir altmış sekiz metredir. Engin karakteri, gerçek adı Anıl İlter. üç Nisan bin dokuz yüz seksen bir İzmit doğumludur. Kariyerine sunucu ve oyuncu olarak devam eden otuz dokuz yaşındaki Anıl İlter, bir seksen metre boyunda ve Koç burcudur. Spor Akademisi mezunu olan oyuncu bir kız çocuk babasıdır. Dizide Figen karakterini Sitare Akbaş canlandırıyor. Güzel oyuncu altı Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. otuz iki yaşındaki Sitare Akbaş'ın burcu terazi, boyu bir yetmiş bir metredir. Tanınması ise Akasya Durağı dizisinde canlandırdığı Zeyno karakteriyle olmuştur. İsmail Ege Şaşmaz yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan üç Manisa doğumludur. yirmi yedi yaşındaki yakışıklı oyuncu dizide Kaan Karadağ karakterini canlandırıyor. bir seksen üç metre boyunda ve yay burcudur. Kendisi gibi oyuncu olan Aytaç Şaşmaz'ın abisidir. Melek karakteri. Gerçek adı Elçin Afacan. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi mezunudur. Şimdilerde yirmi dokuz yaşında olan başarılı oyuncunun burcu Kova, boyu bir altmış sekiz metredir. Oyunculuğunun yanı sıra tenis ve yüzmede lisanslı sporcudur.
Dizide Aydan Bolat karakterine Neslihan Yeldan hayat veriyor. Ünlü oyuncu yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumludur. Çeşitli sinema ve dizi filmlerinde rol alan elli bir yaşındaki Neslihan Yeldan bir altmış altı metre boyunda ve balık burcudur. Erdem karakteri. Gerçek adı Sarp Bozkurt. dört Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Mersin'de dünyaya geldi. Asıl çıkışını komedi dükkanında sahne alarak yapmıştır. otuz bir yaşındaki Sarp Bozkurt'un boyu bir yetmiş beş metre, burcu ise terazidir. Melisa Döngel. Dizide Ceren karakterini canlandıran güzel oyuncu yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz İstanbul doğumludur. Anne tarafı Rus olan Melisa Döngel iyi derecede Rusça konuşuyor. Henüz yirmi bir yaşında olan yetenekli oyuncu bir yetmiş altı metre boyunda ve Başak Burcu'dur. Dizinin ana karakteri Serkan Bolat'a Kerem Bürsin hayat veriyor. Bugüne kadar birçok başarıya imza atan Bürsin, dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedi doğumludur. Malezya ve Endonezya'da dahil çeşitli dünya ülkelerinde yer almış, Amerika Birleşik Devletleri genelindeki tiyatro yarışmasında en iyi erkek oyuncu seçilmiştir. Şimdilerde otuz üç yaşında olan yakışıklı oyuncunun boyu bir seksen metre, burcu ise ikizlerdir. Alptekin Bolat karakteri, gerçek adı Ahmet Mark Somers. bir Ekim bin dokuz yüz elli dokuz senesinde İzmir'de dünyaya geldi. altmış bir yaşındaki Ahmet Mark Somers oyunculuğa ilk adımını bin dokuz yüz seksen beş yılında atmıştır. Usta oyuncu bir yetmiş üç metre boyunda ve terazi burcudur. İlkyaz Arslan dizide Leyla karakterini canlandırıyor. bir Ocak bin dokuz yüz doksan üç Ankara doğumludur. yirmi yedi yaşındaki başarılı oyuncunun burcu Oğlak, boyu bir altmış beş metredir. Seyfi karakteri, gerçek adı Alican Aytekin, yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Gaziantep'li olan otuz yaşındaki Alican Aytekin bir yetmiş sekiz metre boyunda ve terazi burcudur.
Dizide Eda Yıldız karakterini ünlü oyuncu Hande Erçel canlandırıyor. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üç Bandırma doğumludur. yirmi yedi yaşındaki güzel oyuncu magazin gündeminin en dikkat çeken isimlerinden biridir. Yay burcu kadını olan Hande Erçel'in boyu bir yetmiş beş metredir. Murat Dalkılıç'la üç buçuk yıllık ilişkisini bitiren başarılı oyuncunun adı şu sıralar dizideki partneri Kerem Bürsin'le aşk dedikodularına karıştı. İkiliden bu konuyla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Başak Gümülcinelioğlu. Dizide Pırıl Baytekin'e hayat veren güzel oyuncu yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan bir Almanya doğumludur. yirmi dokuz yaşında, Burcu Terazi, boyu bir altmış beş metredir. Ferit karakteri, gerçek adı Çağrı Çıtanak. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan yılında Hatay'da dünyaya gelmiştir. Henüz on yaşındayken temel tiyatro eğitimine başladı. Şimdilerde otuz yaşında olan yetenekli oyuncu bir seksen altı metre boyunda ve yay burcudur. Dizide Ayfer karakterini Evrim Doğan canlandırıyor. beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedi Ankara doğumludur. kırk üç yaşındaki başarılı oyuncunun burcu Başak. Boyu bir yetmiş dört metredir. iki bin dört yılından beri televizyon sektöründe çalışıyor. Peki sizin dizide en beğendiğiniz oyuncu kim? Yorumlarda kendi fikirlerinizi ve yeni video isteklerinizi yazmayı unutmayın.